Yaklaşmayın da çekim yapmıyor. Yok, ağzını açacağım ya.
Sarmayı açabilir miyiz?
Tabii ki. Aynen. Canım şunları.
Dünyayı meşhur eden, kızaklayanları bile meşhur eden. Helal olsun sana. Ne yapayım?
Neşet Ertaş'ın da dediği gibi kadınlar insandır, bizler insanoğlu. İnsanlığı kadın ve erkek birlikte oluşturmaktadır. Bunlardan birini çıkardığımızda insanlıktan geriye eser kalmayacaktır. Düzenlemiş olduğumuz bu etkinliğe katkı sağlayan tüm paydaş kurumlarımıza ve kadın kooperatiflerimize, sivil toplum kuruluşlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Özellikle belirtmek isterim ki, kadının ekonomik ve sosyal hayata katılımını güçlendiren, üretime ve istihdama katkı sağlayan tüm kadın kooperatiflerimize destekliyor ve çalışmalardan dolayı kendilerini tebrik ediyorum.
Farklı çeşit renkleri de modelleri de mevcut.
Verdiler mi size programla ilgili? Tamam.
Aradım, Uğur Bey getiriyor yazıları dedi.
Bayağı kalabalıklaştı burası da.
Bir arada olsaydık daha iyi olurdu diyor.
Olabilirsiniz, evet.
Daha iyi olurdu.
Burası da sizin değil mi?
Yasin bana bir masa daha getir. Tabii ki.
Böyle çekin lütfen.
O da geliyor. Yolda karşılaştık.
Kibar teyze.
Sayın Başkan. Sayın Başkan.
Şöyle alalım sizi.
Sayın Vekilim, Sayın Başkanım.
Devam edeceğiz herhalde.
Alırız, alırız. Burada kalanların hepsini alacağız, onu söyleyeyim. Bak şunu söylüyorum. Akşam burada kalanların hepsini alacağız. Sattınız hepsini alacağız. Bunlar bizim şeyler. Bunları da kolay gelsin.
Tebrik ediyorum. Başkanım hoş geldiniz. Kadınlar Günü tebrik ediyorum.
Bir dakika dur.